Herkese merhaba. <laughs> Şimdi size güzel hisler yüklemek istiyorum. Bu hisler evet diyen herkesin tüm hücrelerine yüklenecek ve aktif hale gelecektir. His yüklemelerinin önemi nedir? Neden biz his yüklüyoruz? Bir şeyin tanımını bilincimizde bilebiliriz. Onunla ilgili bir sürü tarifler, yorumlar, ifadeler kullanabiliriz. Lakin onun nasıl bir his olduğuna dair hücrelerimizde herhangi bir bilgi yoksa bu hayatımızda tezahür etmiyor. Ve çoğu zaman biz onun hissinin içimizde olmadığına dair bir bilgiye sahip olabiliyoruz. Theta Healing'de böyle bir şey var. Çok güzel bir şeydir ve sadece Theta Healing'e ait bir şeydir. His yüklüyoruz. Herhangi bir erdemin, olumlu bir durumun hissini hücrelerimize, tüm varlığımıza bildiriyoruz. Ve bu his frekans yaymaya başladığı için hayatımızda kolaylıkla aktif hale gelebiliyor. Yani bir şey his değilse sizin içinizde, hayatınızda gerçek olmayabiliyor. Bir şeyin gerçeğiniz olmasını istiyorsanız onun nasıl bir his olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bugün size şimdi hisler yükleyeceğim. Evet demeniz yeterli. Evet dediğiniz anda otomatik olarak sizlere yüklenecek. İletişimle ilgili öncelikle kendimle, ailemle, toplumla, diğerleriyle iletişim kurmanın, doğa ile, hayvanlar ile iletişimde olmanın nasıl bir his olduğunu evrensel gerçek tanımıyla biliyorum ve anlıyorum. İletişim benim için mümkündür ve güvenlidir. İletişim kurmak için, iletişimle yaşamak için kendime izin veriyorum. Bu hisleri bilmek isterseniz lütfen evet deyin. Suçlu hissetmeden yaşamanın hissini biliyorum ve anlıyorum. Hastalık yaratmadan yaşamanın hissini biliyorum ve anlıyorum. Ceza olmadan, ceza yaratmadan yaşamanın hissini biliyorum ve anlıyorum. Güvende olarak nasıl yaşanılır biliyorum ve anlıyorum. Evim dışındaki dünyanın da güvenli olmasının, her an her yerde güvende hissetmenin, güvende olma duygusuyla yaşamanın hissini biliyorum ve anlıyorum. Bu hisleri bilmek isterseniz evet deyin. İnsanlar, diğerleri, dış dünya tehlikelidir. İnancınızın değiştirilmesini ister misiniz? İstiyorsanız evet deyin. Evet, tehlike olmadan yaşamanın hissini bilmek ve anlamak ister misiniz?
Merhametin, empatinin evrensel gerçek tanımını ve nasıl hissedildiğini biliyorum ve anlıyorum. Vermenin nasıl bir his olduğunu, vermenin dengeli bir şekilde hayatımda var olmasının nasıl bir his olduğunu evrensel gerçek tanımıyla biliyorum ve anlıyorum. Kurban bilincinde olmadan, kurban olmadan, kurban edilmeden, kurban edilmeye ve kurban etmeye ihtiyaç duymadan, kurban bilincinden tamamıyla ve bütünüyle özgür ve serbest kalarak yaşamanın hissini biliyorum ve anlıyorum. Kafa karışıklığı, zihin, duygu karışıklığı olmadan yaşamanın hissini biliyorum ve anlıyorum. Evet. Korku, kaygı, endişe olmadan, pişmanlık, suçluluk olmadan yaşamanın hissini biliyorum ve anlıyorum. Evet. Savaşmak ve kaçmak arasında sıkışıp kalmadan, savaşmak ya da kaçmak zorunda olmadan, savaşmayı ya da kaçmayı hayatıma çekmeden, buna mecbur kalacağım durumları hayatımda yaratmadan yaşamanın hissini biliyorum ve anlıyorum. Dengede ve uyumlu olarak nasıl yaşanılır biliyorum ve anlıyorum. Denge ve uyuma sahibim. Kendim olarak dengede ve uyumlu yaşayabilirim. Virüslere karşı geçirmez, etkilenmez olarak yaşamanın hissini biliyorum.